Ülkemizin en büyük gözlemevi DAG, Doğu Anadolu Gözlemevi, 3170 metre rakıma sahip bir yerleşkede, yani Erzurum Konaklı Karakaya Tepeleri. Burada kurulmakta olup rakım açısından büyük çaplı teleskopların bulunduğu yerleşkeler arasında dünyanın en yüksek 3. gözlemevi yerleşkesi olma özelliğini taşımaktadır. Doğu Anadolu Gözlem Evi ile ilgili verilen bilgilere göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. İnşa edildiği tepelerin ve çevresinin nem oranı düşük, rüzgar hızı ve rüzgar yönü kararlı, açık gece gün sayısı fazladır. Evet, burada baktığımızda Doğu Anadolu bölgesi özellikle Erzurum yüksek rakımlı yerlerinde, bu Karakaya tepelerinde soğuk ve kurak bir iklim mevcuttur. Burada nem oranı düşüktür. Rüzgar yönü de genellikle kararlıdır. Zaten yüksek rakım sayesinde de açık gece gün sayısı fazla olacaktır diyebiliriz. Birinci ifademiz doğru. 2. Erzurum şehrini doğrudan görmediği için tepe ışık kirliliğinden uzaktır. Evet, Erzurum'un doğrudan görmediğinden dolayı evet şehrin ışıkları tepeye gelmeyeceği için ışık kirliliğinden uzak olacaktır ve gözlem evinde gözlemi etkilemeyecektir diyebiliriz. Doğrudur. 3. Deprem kuşağından uzak bir bölgede inşa edilmiştir. Evet, bu da doğrudur. Şunu da şöyle söyleyebiliriz. Şimdi burada Doğu Anadolu fay hattımız var sonuçta. Bu Doğu Anadolu fay hattı Erzurum'un batı kısmından geçmektedir. Ve Erzurum'un Konaklı bölgesi fay hattına oldukça uzaktadır diyebiliriz. Yani deprem bölgesinden nispeten uzaktır diyebiliriz. Cevabımız D şıkkı olacaktır.